Herkese merhabalar efendim. Evet, Kartal Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından Kartallı kadınlar için başlattığı Kadın El Emeği Pazarı bugün Kartal Atalar sahiline kuruldu. Konuyla ilgili, etkinlikle ilgili ise yanımızda Kartal Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Deniz Karacan var. Tüm detayları ondan alacağız. Merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Biliyorsunuz bizler mücadele etmeye devam ediyoruz. Hep söylüyorduk. Meydanlardayız, pazarlardayız, sahalardayız. Bugün de sahildeyiz.
Evet.
Kadınlarımızla birlikte Kadın Emeği Şenliği adı altında 2 gün sahildeyiz. Tüm Kartallı komşularımızı bu sahil alanında kadınlarımıza destek vermeleri adına bekliyoruz. Biliyorsunuz hava çok güzel, kadınlarımız çok mutlu. Deniz kenarında böyle bir stand açma olanağı hepsinin yüzünü güldürdü. Mutlular gördüğünüz üzere.
Evet.
Biz etkinliklerimizi sürdüreceğiz. Sayın Başkanımız Gökhan Yüksel'e buradan teşekkür ediyoruz. Bu olanağı bu kadınlarımıza bizlere sunduğu için. Biz de hep birlikte bu mücadeleye devam edeceğiz.
Kaç gün sürecek efendim?
2 gün sürecek ama devamı gelecek. Çok ciddi anlamda da talep aldık. Tekrarını istiyor kadınlarımız. Akşam da burada geçerlerse, gelirlerse bizleri burada görürler. Bugün muhtemelen 12'ye kadar bu alanda hep birlikte olacağız.
Akşam da buradasınız.
Evet,
ne kadar güzel efendim. Çünkü hava güzel, akşamdan sonra gelenler oluyor vatandaşlar. O anlamda da iyi oluyor.
Zaten bu pazarların en büyük sorunu eğer etkin bir alanı kullanamazsak insanlar çalışıyor.
Tabii.
Biz de çalışma saatleri içerisinde açmak zorunda kalıyoruz. Ama yazın, yaz mevsimini fırsata dönüştürmek istiyoruz. Biraz da o mesai saatlerinin dışına çıkarak kadınlarımıza ev ekonomisine katkı sağlamak, istihdamına yönelik çalışmalara katkı sağlamak için bu mesai saatlerinin dışına çıkmayı arzu ediyoruz.
O zaman her şey güzel diyelim, değil mi? Daha güzel olacak inşallah.
Gerçekten her şey çok güzel. Biz birlikte Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak bu pazar yapısıyla ilgili güzel işler yaptığımıza gerçekten inanıyoruz. Kadınlarımızın yüzünde gerçekten tebessüm oluşturduğumuza inanıyoruz. Buradaki en önemli unsur da zaten bu çalışmaların hepsini birlikte istişare ediyoruz. Onlara soruyoruz, burası mı olsun, orası mı olsun. Bu da çok önemli.
Fikir alışverişinde
Katılımcılığı kullanmak çok keyifli bizim açımızdan da. O katılımcılığı kullandığınızda da alanda da hepimizin yüzüne yansıyor.
Evet efendim, bugün açılışı gerçekleşti. 2 gün sürecek ve bunun devamı gelecek. Zaten o lokasyonu da sizler
paylaştık. Kartal Belediyesi sayfamızda paylaştık. Her zamanki gibi sloganımız ne kızlar? Çıkın çıkın gelin. Biz istiyoruz tüm Kartallı komşularımız tezgahlarımıza uğrasınlar. Burada gerçekten ciddi bir emek var. Gerçekten kadının verdiği o emeğin gücü var. Herkese rica ediyoruz bu güce, emeğe destek olun.
Evet.
Bekliyoruz.
Destek vermeye çağırıyoruz herkese efendim. Kartal Atalar sahil bölgesine herkesi bekliyoruz.